Merhaba arkadaşlar. Sevimli Kardeşler TV kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tuana. Arkadaşlar bugün sizler için dünyanın en kolay ve en kısa sürede olan slime'ını yapacağım. İsterseniz hemen başlayalım. İlk öncelikle Mona Lisa tutkalımı döküyorum. Kırmızı renkte bu arada. Bu arada yaz çekimlerindeyiz.
Arkadaşlar merhaba, ben de balkondayım. <laughs> Tuana yaz konsept çekimlerine başladı. Slime'lara başladı balkonda. Bugün de en kolay slime çekimindeyiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak? Kıpkırmızı bir tutkalımız var.
Evet, Mona Lisa'nın bakın. <gasps> Ya şu an nasıl göstereceğim?
Biraz şöyle azıcık geriye çek kendini. Evet, göründü. <laughs> Asıl yapıldıktan sonra daha iyi görür arkadaşlar.
Evet, şimdi biraz karıştıralım şöyle.
Yok, karıştırmana gerek yok.
Kıvam çok güzel.
Bence hemen boraks suyu koy. Ne kadar kısa sürede olursa o kadar iyidir. Oynamaya daha çok zaman kalır.
Boraks suyumu ekledim biraz. Oldu.
Arkadaşlar Tuana sayesinde ben de slime sever oldum. Geçen de çantada slime çıkmıştı benim.
Evet.
Yorumlara yazmışsınız Tuana sen koymuşsundur onu diye ama hayır arkadaşlar, Tuana koymadı cidden. <laughs> Ben koymuştum.
Ben koyuyorum.
Arkadaşlarıma gösterecektim. O yüzden çantaya atmıştım onu.
Evet. Çok güzel arkadaşlar. Resmen
Anneciğim su koymadık bunu. Su koymamıza gerek var mıydı?
yoktu herhalde. Unuttum ben de. Arkadaşlar ne zamandır slime yapmıyorum ya.
Biraz su koysak, evet yapmıyoruz. Aklıma geldi. Acaba su mu koymalıydık dedim.
Ama çok güzel. Biraz daha ekleyelim. Şöyle ben artık elimle girişiyorum. Annem şu an yani öyle <laughs> bakıyor ki bana, görmeniz lazım. Böyle bakıyor yani siz. Anneciğim maalesef bunu sana vermeyeceğim. Arkadaşlar o çantamda ne var videosunda da galiba söylemiştim. O slime'ı ben annemin çantasına koymadım. Annem koymuş, bir daha da yani izin vermeyeceğim ve ben o slime'ı kayboldu sanıyordum anneciğim. Evet bakın çok güzel.
Ay çok güzel çıtır diyor arkadaşlar.
Şöyle tabaktakileri de şöyle alalım.
<clears throat> Tuana senin de birazcık herhalde boğazlarında sıkıntı var değil mi anne? <laughs>
Neden sordun?
Eflin sabah boğazlarım sorunlu biraz diyordu.
Boğazlarım sorun.
Soğuk su içmeye başladınız ya arkadaşlar. Tabii havalar ısındı. Soğuk sulara aman dikkat edin. Sesin çatallı çıkıyor çünkü.
Benim mi? Allah Allah. Bugün bir sürü şey yedim.
Biraz kameraya dikkat et tatlım.
Bence bu kalsın, üzerinde oynarsın. Daha iyi olmaz mı? Kırmızı beyazın üzerinde görünür akıtırken falan.
Ama arkadaşlar böyle görünüyor mu?
Yok, hayır, akıtırken görünür, o yüzden dedim.
Akım akmıyor ki.
İşte su koyman gerekiyor sanırım ona. Suyu unuttuk biz.
Sen getiremezsin ama şu an.
<laughs> Sen hemen 2 dakika al gel o zaman.
Anne ama kalkarsan video durdu.
Yo, videon durmadı. Devam ediyor.
Evet bakın.
Ay Tuana, video durdu <laughs> diyorsun.
Çok güzel slime'ım var. Evet.
Arkadaşlar video durmadı.
Videoyu durdur sandık.
Yok, durmadı.
Gerçekten özür dileriz. Birkaç saniyelik bir şey olduk.
<laughs> Bence ona biraz da azıcık su koymalısın.
Özür dileriz. Ben video durdu dedim yani. Ama gidip gelemem. O zaman kamera şey olur.
Şuradan çek de şuradaki musluktan azıcık olmaz o da.
Olmaz.
Neyse hadi göster slime'ını artık birazcık. Aç şöyle. Açılmıyor mu hiç? Bence bu su girince inanılmaz güzel olacak. Sence?
Hoca ne okuyor?
Slime'ın görünüyor mu oradan?
Arkadaşlar bu arada bizim buraya dualar çok görünüyor. Çünkü cami yakınımızda değil mi anneciğim?
Evet canım.
O zaman çok seviyorum evimi.
Aç bakalım şöyle.
<laughs>
Arkadaşlar buna biraz daha su girmesi gerekiyor. Su girdiği zaman slime tam formunda olacak.
Ama kaç dakikada? 2 dakikada herhalde.
Ya çok hızlı yaptın normalde baktığında.
2 dakika, 1 dakika.
2 dakikadan bile az sürede oldu.
Biraz konuştuğumdan sabah.
Şöyle dolama falan da yapsana.
Tamam.
Şu beyazın üzerine görünür mü orada bilmiyorum. Görünüyor bak kameradan. Sen onu şöyle uzatıp
Bugün gerçekten arkadaşlar bayağı bir şey oldu bizim kameramız. Çünkü balkonda çekim yaptığımız için de dayayacağımız bir yer yok. Bakar mısınız? Anne şu an bunu sıktırısı geliyor sana.
çok güzel top gibi oldu.
Ay.
<laughs> Zıp zıp topu. <laughs>
Zaten bu arada arkadaşlar bunlar kuruduktan sonra zıp zıp top oluyor. Değil mi anneciğim, biliyor muydun?
Evet, demek ki ben şunu anladım. Su girmediğinde daha sert formda oluyor. Ama su girdiği zaman daha yumuşak oluyor. Bunu öğrenmiş olduk.
Topumuzu açıyoruz.
<laughs>
Bakın açtık.
Arkadaşlar bu arada çok teşekkür ederiz. Abonemiz 2500'ü geçti. 2600 olduk mu?
Evet.
Olduk sanırım.
Bu arada arkadaşlar bazı arkadaşlarımız beni sokakta görüyorlar. Bugün de birkaçıyla
Takipçimizle karşılaştı sanırım Tuana yine. <laughs> Evet, çok teşekkür ediyoruz. Kanalımız gün geçtikçe büyüyor. Herkese ayrı ayrı teşekkür ederiz.
Mostek yapayım mı?
Hepinizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar mostek ne derseniz bazı küçüklerimiz olabilir. Sakal mıydı, bıyık mıydı mostek?
Ama bilmiyorum, unuttum.
Unuttum.
Mustang miydi? Ve <laughs> kırmızı. Bıyık yap bakayım, oluyor mu Tuana?
Ha?
Ağzını kapatırsan daha iyi olur. Yapıştırman gerekiyor ama üstten. Evet. Evet arkadaşlar. <laughs>
Hayır.
Çok komik oldu. Yapsana bir daha. Yapıştır ama tam olarak.
Hey çocuğum, ne yapıyorsun?
Nice. <laughs> Bir de sakal yap, top sakal gibi şöyle alttan. Ya da Nasrettin Hoca sakalı yap.
Ay. Bakalım. <laughs> Çok da. Hay.
<laughs> Çok sevimli oldun ama.
<laughs> Bugün biz çıldırdık.
Çok güzel oldu. Tabii sonra elimizi yüzümüzü.
Bakın saçım bu arada.
Ha evet arkadaşlar, saç rengini Tuana'nın dış çekimde daha iyi gördünüz.
Oh my god.
Şöyle öbür tarafındaki rengi de gösterebilirsin. Diğer tarafına dön. Evet. İç alanda biraz daha.
Kolye yapayım mı kendime?
Elbiseni yapıştırma anneciğim de.
Tamam.
Çekim sonrası duşa gireceğiz sanırım anlaşılan.
Hayır.
<laughs> Wow.
Öyle bir çıktı ki derimden ya. Çıkacak gibi hissettim yani. Bugün biz delirdik yani. Yalnız bu slime çok güzel oldu anne. Ben hiçbir slime'la değişmem bu slime'ı.
Öyle mi?
Biraz sert olsa bile.
Bana sert gibi geldi ama. Şöyle aç bakalım, bir slime gibi aç da görelim. Aa evet, artmış. Süzülen kalmış içinde.
Biraz koyabilir miyim?
Şimdi koyma da şey yap. Açsana biraz. Biraz oynamayı gösterelim arkadaşlara.
Arkadaşlar yakın çekim istiyorlar anne.
Tamam. Yakın çekim aç. Bak. Arkadaşlar nasıl
Ağız yapayım mı kendime? Ha ha, merhabalar. Buradan nasıl görünüyor benim ağzım?
buradan çok güzel görünüyor slime'ın rengi ve canlılığı.
Çok.
Kamerada bakalım nasıl çıkacak bunlar.
İçinde bir de köpük köpük var ya, onlar çok güzel o.
Aynen, çok duru, oynanacak bir slime.
Yalnız aynen. Şu kameraya yapıştıralım mı?
Hayır canım.
<laughs> Na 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 na.
Evet.
Annemin yüzünü gösterelim mi?
Arkadaşlar vedamızı edelim mi?
<laughs> Evet arkadaşlar. Bu arada bir şey unuttuk. Abone ol tuşu burada.
Nerede? Ha, onu gösterecektim.
Eğer abone olmadıysanız şurada, yok şu tarafta.
Şu tarafta değil mi? O tarafta mı?
Şu tarafta bir yerlerde işte bakın. Ya bu tarafta arkadaşlar ya da
Evet arkadaşlar, videomuzu ilk kez izliyorsanız ve kanalımıza abone olmadıysanız abone ol tuşumuza tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz.
ve like atmayı unutmayın.
Ve evet, eğer videolarımızı beğeniyorsanız lütfen like atarsanız bize destek olursunuz. Çok teşekkürler. Her türlü yoruma açığız. Ama lütfen terbiye sınırında yorumlar yazalım.
Terbiyesiniz.
Aynen bunları lütfen atlamayalım.
İçerik spam.
YouTube'a bildirmek zorunda kalmayalım kimseyi. Rica ediyoruz bu konuda. Çünkü herkesin kanalı var kendince. Lütfen sınırları aşmadan güzel yorumlar yazalım. Eğlence kanalı çünkü bizimkisi çocuk eğlencesi. Saygılı olalım arkadaşlar.
Anne şöyle bak, bazıları şöyle yapıyorlar.
Hadi.
Ay pardon, böyle değil, şöyle yapıyorlar makyaj videolarına. Görülsün diye rengi.
<laughs> Ay, gördünüz mü rengini arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, hoşça kalın, yeni video.
Burnuna şey yapsana böyle. Palyaço gibi yapıp hoşça kal desene arkadaşlara.
Ha tam öyle.
Şöyle iyice gir.
Yeni videolar.
Hayır öyle değil bak. Şöyle ayarla, burnuna oturttur yani iyice. Evet, içine öyle yapacaksın. Oturtturacaksın komple. Tabii.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Sevimli Kardeşler TV kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye. Sizleri çok seviyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Kapat kızım sen. Ben yetişemem.